İnternetin bu kadar hızlı olabileceğini bilmeyen tek ben miyim? En hızlı ilk 5'e hızla göz atalım. Göz açıp kapayıncaya kadar kaçırabilirsiniz. Türkiye'nin yerini öğrenmek için sonuna kadar benimle kalın. Geri sayıma 5. sıradan başlıyoruz. Uruguay. Ortalama hızı 180 Mbps. Güney Amerika için bu ışık hızı demek. 4. sıra İsviçre 257 Mbps ile. Bir oyun mu indiriyorsunuz? Kahve yapmaktan daha hızlı. 3. sıra İzlanda 306 Mbps, çaydanlığınızın sesi duyulmadan bir film indirebilirsiniz. 2. sıra 328 Mbps. Petrolde zengin, hızda daha da zengin. Ve taç bir numaraya gidiyor, Singapur tam 394 Mbps ile. Onlar için beklemek diye bir şey yok. Hızlı bir bonus. Türkiye yaklaşık 180 Mbps ile sağlam bir yerde ama ilk 5'e girecek kadar değil. Hangi ülke sizi en çok şaşırttı? Aşağıda bana söyleyin.